Bu mu? Dost Kayaoğlu The God. Dost Tanrı Dost Kayaoğlu. Hello dear vessels. This subreddit is about Dost Kayaoğlu. We are all acknowledging Dost Kayaoğlu as our God and the sole creator of the universe. Tanrı ve evrenin tek yaratıcısı olarak tanıyorlarmış beni. Multiplayer Dost Kayaoğlu farklı incelemesini yükledi. Dost Kayaoğlu, kötü bir alışkanlığınız var mı?
Mantıklı.
Dart Scrolls hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için.
Kötü bir alışkanlığınız var mı?
No.
Mantıklı.
Okey, cringe oluyorum.
Oha.